Başkanım, aslen nerelisiniz?
Ankara Solfasol.
Hangi okuldan mezunsunuz?
Aydınlık Evler Ticaret Meslek Lisesi, oradan sonra da Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi.
Peki hangi takımlısınız?
Pursaklar Spor, Ankara Gücü.
Kaç çocuğunuz var başkanım?
3.
Peki tek kelimeyle Z kuşağı nedir sizce?
Geleceğimiz.
Peki sizce Pursaklar'ın en büyük eksiği nedir?
Pursaklar'da aslına baktığınız zaman çok da büyük bir eksiklik yok. Pursaklar'da 2019 yılında en büyük sorun yol sorunu idi. 4 yıldır buna çok yoğun çalıştık. Yani 830 tane sokağı yeniledik. En büyük şu an halkımız bir AVM istiyor.
Peki Pursaklar'da yaşamanın en büyük avantajı sizce nedir?
Ulaşım çok kolay. Çevre yolu avantajını en iyi kullanan ilçe biziz. Ankara'nın her köşesine çevre yolunu kullanarak kolayca ulaşabilme imkanı var.
4 yılda 160 eseriniz olduğunu yazılmış her yere.
Şu an 170.
170 eseriniz. Peki 170 eserden en iddialı olduğunuz eser hangisidir? Bu eserlerin bir listesi var mı?
Tabii ki var ama yaklaşık bu 2 saatlik bir program konusu. Bunu sosyal medya hesaplarımdan çok sık paylaşıyorum. 170'ini aynı anda anlatmam çok mümkün değil. Birincisi, Pursaklar'a Ankara'nın en büyük devlet tiyatro sahnesini kazandırmış olduk. Bu Ankara'da Pursaklar'ı çok belirgin hale getirdi. Dikkatleri üzerine çekti. Yine Ankara'da olmayan deney yap atölyeleri ve bilim Pursaklar sınıfları, laboratuvarlarını kurduk. Bu içinde bulunduğumuz alan çok değerli bir yer. Ankara'nın endemik türlerini görebileceğiniz yegane yer burası. Şimdi bura yaz aylarında özellikle 40 bin ziyaretçi alıyor ayda. Bu da Pursaklar'a ilginin yoğunlaştığını gösteren bir çalışma. Sadece onunla da kalmıyor. Yine Ankara'nın bütün okullarına, özel okulları da dahil hizmet veriyor burası. Hafta içi randevuyla geliyorlar. Çocuklar burada eğitimlerini alıp gidiyorlar. Diğer taraftan bir yol seferberliği başlattık. Yani bunu hiç küçümsemeyeceğiz. 4,5-5 yıl oldu. Ben iddiayla diyorum ki 830 tane yol yaptım, sokak yaptım. Bunların bir kısmı dekoratif kilitli parke taş kullanarak Türkiye'de ses getirdi.
Peki caddelerin sorumluluğu size mi ait?
Değil. Yani bu artık ilk günden beri hep söylüyoruz. Bütün belediye başkanı arkadaşlar da söylüyor. Büyükşehir Belediye yasasına bağlıyız hepimiz. Hem ilçeler hem büyükşehir. Caddelerin, büyük yolların, bulvarların bakımı, onarımı, tamiri, kaldırımı, aydınlatması ve temizliği Büyükşehir Belediyesi'ne ait.
Peki başkanım, Karacaören Kavşağı'nın son durumu nedir?
Karacaören Kavşağı bizim çok istediğimiz bir proje. Pursaklar'ın güzel bir girişi olacak. Büyükşehir orayı ihale yaptı. Aralık ayı başı mıydı, Kasım'ın sonu muydu? İnşaate başladı. Ama planlama hatası yaptı. Protokol yolu, yani 8 şeritli yolu tek bir caddeye verdi. Orada da 36 tane sokağı kapattı. O gün bu planlamaların hatalı olduğunu kendileri gördüler. Yapacaklarını söylüyorlar. Alternatif güzergah arayışı içindeler. Biz de 3 ayrı alternatifi Büyükşehir'e ilettik. Üçünü de beğendiler.
Sosyal medyayla ne zaman tanıştınız? Sosyal medyada nasılsınız?
<laughs> Şöyle, belediye başkanı olduğum gün akşam sosyal medya hesaplarım oldu.
Biraz ondan bahsedelim.
Daha önce sosyal medya ile ilgili bir şeyim yok, hesaplarım yoktu.
Hı hı. Peki Pursaklar'da bir vergi dairesi neden yok? Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Vergi daireleri ilçe düzeyinde olmuyor. İş yeri yoğunluğuna göre vergi daireleri teşekkül ediliyor. Bu da ilçe sınırıyla alakalı değil, İş yeri yoğunluklarıyla alakalı.
Peki şimdi size takipçilerimizin sormak istediği sorular var. Biz de bunları derledik. Pursaklar'da bu seçimlerde ittifak olacak mı?
Bu da yine ilçeden üst bir başlık. Tüm Türkiye'de genel merkezler düzeyinde, partilerin genel merkezleri düzeyinde yapılan çalışmalar var. Ama şunu net söylemek lazım ki Cumhur İttifakı Mayıs seçimlerinden sonra da birbirine karşı bir güvensizlik göstermedi.
Peki nasıl belediye başkanı oldu diye bir soru var.
Efendim?
Nasıl belediye başkanı oldu?
<laughs> Ya bu tabii keyifli bir soru. Şöyle. Şimdi malumunuz 2019 seçimlerinde bizim Pursaklar'da adayımız Ayhan Yılmaz idi. Ben de onun birinci sıra meclis üyesiydim. Daha önceki dönemlerde de meclis üyeliklerim var. Fakat birinci ayında seçilen başkanımız sağlık sebepleri yüzünden istifa etti. Peki yasa ne diyor böyle durumda? Eğer bir belediye başkanı vefat eder ya da istifa eder ise seçilmiş mevcut meclis üyeleri aralarından bir kişiyi seçerler diyor.
Hı hı.
Bu da demokratik yöntemlerle oylamayla oluyor. Ben de o meclisin üyesi olduğum için doğal adaylardan biriydim. Meclis üyeliğinden seçilerek başkan oldum.
Peki Bağlum yolu ardiyelerin kalktığı boşluk ne olacak?
Oranın bir kısmı vatandaşın parseli. İnşaatlaşma süreci hızla devam ediyor. Bir an önce işte toprak sahiplerinin inşaatlarını tamamlayarak artık şehirdeki o boş alanların dolması gerekiyor.
Peki bir soru. Hizmetler güzel ancak neden her hizmetin altında kendi isimleri yazıyor? Ya yarın aday olmazlarsa?
Çok öyle de hiçbir tabelada yazmıyor. Sadece son 6 ay içinde yaptıklarımızı duyurmak açısından değişkenlik gösteren açık alanlarda var. Diğer türlü ben tabelalarda ismimin yazdığını hatırlamıyorum.
Peki Karacaören TOKİ Pursaklar'a bağlanacak mı?
Yakın zamanda böyle bir çalışmanın olmadığını biliyorum. Şimdi Pursaklar'da 4-6 yaş grubu çocuklara eğitimi ilk defa Pursaklar Belediyesi Nezaket Okulları ile yaptı. Yaklaşık 10 yıllık bizim bu işte bir tecrübemiz ve hikayemiz var. Bizden sonra Diyanet İşleri Başkanlığı da 4-6 yaş Kur'an kursları açmaya başladı.
Teşekkür ederiz. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa diyebilirsiniz.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Ben size teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Bütün izleyicilerimize de çok selamlar ediyorum.